Merhaba, bugünkü kitabımız çok sevdiğim çocuk kitabı yazarı Peter Reynolds'tan geliyor. Ee, sanırım ben bu yazarın bütün kitaplarına bayılıyorum. Bugünkü kitabımızın adı ise Nokta. Kitabımızın bir kahramanı var. Küçük bir çocuk bu ve adı da Vaşti. Ee, Vaşti resim yapamadığını düşünüyor ve resim derslerinden nefret ediyor. Burada da bir resim dersinin bitişini görüyoruz ve Vaşti'nin kağıdı bomboş. Bunun üzerine resim öğretmeni yanına yaklaşıyor ve ona esprili bir şekilde hmm diyor, kar fırtınasına yakalanmış bir kutup ayısına benzetiyor boş kağıdı. Vaşti bakıyor biraz, çok komik ama ben resim yapamıyorum diye öğretmenine söylüyor. Öğretmeni gülümseyerek bir nokta yap bakalım seni nereye götürecek diyor. Vaşti biraz sinirleniyor bu duruma. Öfkeyle bir nokta koyuyor kitabın ortasına. İşte diyor. Öğretmeni kağıdı eline alıp dikkatlice inceledikten sonra şimdi bunu imzala diye Vaşti'ye geri veriyor. Vaşti bir süre düşünüyor. Tamam diyor, resmi yapamıyorum ama imza atabilirim diyor ve kağıdı imzalıyor. Ertesi hafta Vaşti bir sürpriz bekliyor. Öğretmeni gayet de süslü bir e, çerçevede Vaşti'nin bu resmini nokta yaptığı kağıdı duvara asıyor. Vaşti düşünüyor, düşünüyor. Diyor ki ben bundan daha güzel bir nokta yapabilirim bence diyor. Hemen sulu boyalarını çıkarıyor. Rengarenk noktalar yapmaya başlıyor. Kırmızı, yeşil, sarı. Hatta renkleri karıştırıyor. Yeni renkler elde ediyor. E Diyor küçük noktalar yapabiliyorsam ben bence büyük noktalar da yapabilirim diyor. Ve bir sürü noktaların olduğu bir sürü resim yapabiliyor. Sonra birkaç hafta sonra okulda bu resim e, sergisi olarak Vaşti'nin çizdiği resimler sergilenmeye başlıyor. Burada çok ilginç bir nokta oluşuyor. Vaşti küçük bir erkek çocuğunun yanına yaklaştığını görüyor ve büyük bir hevesle diyor ki çocuk ona, sen diyor gerçekten çok iyi bir ressamsın, keşke ben de senin gibi bir resim yapabilsem diyor. Vaşti diyor ki tabii ki yapabilirsin. Aha ben mi diyor, ben doğru düzgün bir çizgi bile çizemiyorum diyor. Bunun üzerine Vaşti tıpkı öğretmenin yaptığı gibi gülümseyip çocuğa bir kalemle kağıt veriyor ve diyor ki hadi çiz bakalım bir çizgi. Çocuğun elleri titriyor, eğri büğrü bir çizgi çiziyor kağıda. Alıyor Vaşti'yi, batıyor, bakıyor bu kağıda ve diyor ki hadi şimdi bunu imzala.
Bu kitap gerçekten çok özel bir hikaye içeriyor. Ee, bu kitap yaratıcılığın ve bir çocuğun içindeki yeteneğin ortaya çıkarılmasının çok harika bir örneğini veriyor bence. Özel ve derin bir hikaye. Ee, ve çocuklar bunu okurken hepsinin içinde bir yaratıcı güç olduğunu keşfediyorlar. E, Altın Kitap Yayınlarından çıkan bu kitabı ben dört yedi yaş aralığı için şiddetle tavsiye ediyorum. Hatta e, mümkünse Peter Reynolds'ın diğer kitaplarını da edinmenizi tavsiye ederim. Yeni kitaplarda buluşmak üzere, hoşça kalın.